Bunu yapıyoruz. Bundan sonra bu M dört mü diyor?
M dört mü?
İpek hoş geldin.
Tamam tamam.
Hayran grubuna da
Tamam ciddi oynayalım abi. Hadi. Çok pardon.
gel. Kat hayran grubuna mı
Mikrofonu kapayım mı abi ben?
Team match, let's go.
katıldın? Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Nasıl gidiyor yayınlar Twitch'te?
Baba gülmekten oynayamıyorum Kar, güldürme beni.
Abi gülme abi.
Öldüm Kar.
The blue team has scored for the first time!
Solda can doldurdu ama. Nasıl ölmedi ki o?
Canı çok az.
Karl öldüm lan, bir yardım et.
No mercy!
Adam.
Sana geleni indirdim.
Ölmedi bir türlü.
İyi.
Çok iyisin. Çok iyisin.
Bana tekrardan geliyor bunlar Karl. Ay onu var ya otursam var ya sakat kalırdım yemin ederim ha.
Öl, ölmemeye yemin etmiş.
Abi var ya, ya şey Karl var ya full duvara full.
Ne? Ne?
Ay çok vurdum be.
Full burada.
Full duvar, full duvar diyor. O da diyor ki ne diyor?
Şeyi ara.
Duvardan çıkıyor ya. Utan be ya söylerken.
<laughs> Bak şeyi arama abi.
Ana.
Karl'ı başka bir yerde arama. Sağda duvar dibinde.
Clear!
Bak gördün mü aynı yerinde. Bak hep orada.
Bak gene aynı
Onu başka bir yerde arama.
Değil mi oğlum o?
yere geçmiş.
Değil mi? Değil mi o?
O ben
Cover me!
Onu başka bir yerde arama. Sağda da hep duvar dibinde.
<laughs>
Ya şu drop shot'ı sokacağım şimdi.
Ya abi, abi o, o oynamıyorum ya.
O ben camdan kalmadı lan. Pardon. Şey falan. Ay iyi iyi iyi.
Soldan vurdu.
Sağlam vurdu.
Abi drop shot.
Seviyorlar ya. Emülatörde drop shot'ı nasıl yapıyorsun? Vallahi meraktan soruyorum.
Abi yetenek.
Z'ye basıyor. Ya şöyle Z'ye basıp vuruyorsun cidden.
Evet abi yasak mı?
Yok oğlum ben ben bu zor bir şey o yüzden dedim.
Ha, teşekkür ederim. E, şımartıyorsun Barış abi.
İşsizlik.
<laughs>
Ay.
Sollu sağlı yapamadık bir şey. Sıkmıyor. Bak gene aynısını yaptı.
Ya var ya takıldı bak mouse ateş etmiyor ya.
Sıkmıyor abi.
Can...
Evet, niye öyle oluyor?
Vallahi bak takıldı mouse ateş etmedi.
Ay.
Neden öyle olduğunu merak ediyorum ben.
Ben mi düştü?
Abi mouse ateş etmedi ya.
<laughs> Bomba çok güzel bomba.
Ben o takılma olayını merak ediyorum niye olduğunu.
Killing spree for the red
İyi.
Oo, let's go, let's go, let's go, let's go.
team!
E, on beş yaşındaki çocuk çıldırdı.
The red team is in the lead.
Abi sürekli drop shot ya. Vallahi ben sana bir söyleyeyim mi?
Hı.
Yanlış yapıyorsun ha şu anda. Yemin ederim sürekli drop shot ya. Bak.
Abi valla ne diyeyim?
Kaymak.
Yemin ederim var ya seninle bir kere çatışırken öldüğümü hatırlamıyorum ha.
Bir şey diyeceğim. Drop shot yapmak yasak mı?
Hay anlatamam.
Yok yasak değil.
Ben de onu anlamadım.
Abi benim karşıma Naruto'yu getirdiniz. Adam kaymaktan başka bir şey yapmadı. O zaman kaymak da olması lazım T D M'de. Haksız mıyım Barış abi?
İyi. Oyunum çöktü.
Nerede?
Geldim geldim.
İkiler.
Abi bir canı çok az ya.
Oy.
Let's go, let's go. Bırakma, let's go.
Karl oyun. Karl tek başına oynuyor. Ay Karl öldüm beyler.
Solda canım yok.
Burada bile yere yatmayı. Oğlum sen yatma, ben yatırırım.
Abi aynı yerinde. Yine şeyde sağda.
<laughs> Barış abi çok iyi.
Yeso'yu vurduktan sonra şeyi arama. Karlı hiç arama.
Karl orada orada o köşede biliyorum.
Sağda aynen sağ, sağda duvarın dibinde.
Ölmedi.
Karşılıklı abi. Ay öldüm lan canım bir lan. Ay ay. Canım da olmadı ya.
Orada duvar dibi yine değil mi?
Karl bu köşeyi aldı ya. Aynen aynen.
Sahiplendim abi buraya, helal edin. Sen bir şey diyeceğim Onur abi, niye çok sabit durarak tutuyorsun?
Ben mi?
Çok sabit tutuyorsun.
Nasıl? Kardeşim böyle sıkıyorum. Ben sana bir söyleyeyim mi?
Half of the match is over, and the red team
Mouse ateş etmiyor bak. Yemin ederim var ya bahane falan
Aynen.
is in the lead.
değil ha bak. Yemin ederim mouse ateş etmiyor bak.
O bende de oldu ya. iki üç defa oldu. Rahat yayın görüyor yani onu.
Abi sadece drop shot ya. GameBedel abi ya. Sadece drop shot abi.
<laughs> Ulan bir kere yaptım ya.
Ben böyle bir şey görmedim ya.
Var bir kere bir kere vallahi bir kere yaptım.
Vallahi ben böyle bir şey görmedim. Hep drop shot ya.
Bak <laughs> bak.
Bu ne ya? <laughs>
Killing spree for the blue team!
Abi <laughs> let's go, let's go. Hiç sıkıntı yok, let's go.
İyi iyi.
Hayır. Bir kişiyi ayakta vuramayacağım herhalde.
Şimdi yelek yok.
Diğer tarafta.
Yelek yok. Gidiyorum ben şeyim yok.
Abi hiçbir canı yok ya.
Ortada.
Bir tane daha var orada.
Var idi.
Ay öldüm.
Hadi be.
Geldim.
Barış abi yok. Barış abi neredesin? Alo. Ay.
Abi canı bir, canı bir,
Solda onun da canı
Abi.
canı bir, canı bir.
az.
Ne bir de bir de. Ben de öldüm. Oğlum çok
Gitti bu.
Ya baksana vallahi var ya ateş etmiyor ya.
Abi ben hangisine odaklanayım ya? Gözünü seveyim. Batuhan abi az yardım et.
İzle izle. Ay!
Ya var ya.
Of! Of!
Drop shot yetmiyor bir de bomba atıyor.
Ya. Bir şey diyeceğim mi? Plays yapmadım mı?
Killing spree for the blue team!
Barış abi gel buraya.
Fazla bir canım yok.
Let's go, let's go, let's go.
Tamam ben de burada. Yukarıda.
Hadi be, ikisinin de canı çok azdı. Orada iki
Hmm, birini aldım da
The red team
alsak güzel olurdu.
diğeri vurdu.
is about to win!
Gel abi devam, devam, devam.
Bob.
Bomba var.
Oğlum işsiz pezevenk ya.
<laughs> Ya Barış abi nasıl ölmedin?
Gerçekten.
Canı yok. Aynı yerinde şey yine köşede.
Oğlum.
Canı çok az ya.
Okey oyna abi.
Öyle.
Nasıl kaçıyor? Nasıl kaçıyor?
Ya ya. Nasıl yatıyorum?
Abi orada kaç.
Nasıl yatıyorsun diyor muyuz?
<laughs> Ne zaman yaptın be abi?
Bomba atıyor.
Saçmalama.
Gelin bu. Hop.
Ya. Beni vurmayın iki dakika. Oyun gitti.
Abi. Dur lan bom bombayla vuracağım.
Gitti bu.
Bu bir tane Barış abi patlatmak istiyorum ya. Patlatacağım bir oyun gitti amına.
O kadar bir yatmaya alışkın.
Abi direkt direkt ya direkt.
Adam direkt Z'ye basıyor ya Kar.
Abi emin misin?
Oğlum direkt Z'ye basıyorsun. Emin misin de?
Nerede lan? Oğlum çok vurdum lan. Canım çok az ha.
Ölmedi.
Oo, sorry.
Tamam.
Bom. Atacağım bombayı kolumu s-
Hadi be.
Kar, kar sonradan bomba gel. Kar sal. Kar. Kar bırak vursun beni. Dur bekle bekle. Ya kar.
Kal artık Elodoklu o kadar bir kaptırmış koyayım.
Tamam. Ya. Amma duymuyor ya.
Salmayacak.
Adam <laughs> iletişimi ko
Adam duymuyor. Cidden ya.
Gel gel.
İletişimi koparmış iletişim.
Bir şey diyeyim mi abi bu, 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 bu kinlenmiş sana.
Gerçekte gerçekte çok aşırı tryhard. Aş, aşırı tryhard oynadı.
Barış abi kinlenmiş sana abi bak ben diyeyim.
Gel gel.
Bu bayağı kinlenmiş.